Süper 1 Lig takipçileri programımıza hoş geldiniz. Süper 1 Lig yeni sezonla sizlerle Süper 1 Lig programında Anıl Hocam ve Mete Şahin'le birlikte yeni sezona başlıyoruz. Müsaadenizle ligin en keyif verici takımı Trabzonspor'la başlamak istiyorum. Müsaade var mı?
Var tabii ki.
Tabii canım, hak ediyorlar.
Trabzonspor 8. haftada Kayserispor deplasmanında iyi bir oyunla 2-1 skorla 8. haftayı kapattı. Yine Trabzonspor klasiği vardı. Çok kolay pozisyon bulma ama sonlandırmada büyük sıkıntılar vardı. Ama yine kazanmayı bildi ve kulüp rekoru geldi. Deplasmanda yenilmeyen bir takım var. Evet Mete Şahin, söz sende.
Öncelikle yeni bir seneye büyük heyecanlarla başladık. İnşallah bu heyecanımız bitmeden sezonu noktalarız. Anıl Hocam da bize şeref verdi, onur verdi, aramıza katıldı. Tekrardan ona da hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk, hoş.
Tabii şimdi programın ilerleyen dakikalarında <laughs> bu hoş cümlelerimiz daha farklı yerlere varabilir ama başlangıcı böyle centilmence yapmak istedim. Şimdi Trabzonspor geçen seneki gibi kısır bir döngüye girme riski vardı. İki maç üst üste beraberlikler, çok basit hatalarla görülmüş kırmızı kartlarla hem Konya'da en son maçta 2-2'lik maçta hem ondan önceki haftalarda göstermiş olduğu performansla geçen seneki riski, kısır döngü riskini çok üst düzeyde barındırıyordu Kayseri deplasmanda ki Hikmet Hoca da son 3-4 haftayı çok etkili geçirdi. Çok değişik 3-4 haftadaki oyunuyla göz önündeydi ve Kayseri deplasmanı bu açıdan çok çok önemliydi Trabzon adına. Avcı'nın bile belki meşruiyeti sorgulanacaktı. Bu maçta deplasmanda alınacak bir mağlubiyet ya da kötü bir oyunla gelecek olan beraberlik bile belki Avcı'nın meşruiyetini sorgulayacaktı. Ben böyle görüyorum ve Trabzonspor şunu çok iyi değerlendirdi diyebilirim. Kayseri'nin dağınık defansı, birbirinin kademesine giremeyen, boşluklar bırakan, oyunu çok fazla önde tutamayan ve özellikle kanat oyuncuları Nwakaeme, hatta Cornelius, santrofor Cornelius'u bile tutamadılar ki 3 pozisyon, biri direkten dönen, ikisi karşı karşıya pozisyon yaratılmasına da engel olamadılar. Ancak bunlara rağmen Kayseri çok çok iyi direndi diyebilirim. Çünkü Bakasetas'ın 35 metreden gelen füzesi olmasa belki Kayseri maçı daha da fazla zorlamaya başlayacaktı. Tabii Bakasetas deyince de ona ayrı bir parantez açmak lazım. Yani herhalde Trabzon'un yarısı neredeyse kimliği değiştirecek yani Yunan olacak belki. O duruma gelmiş haldeler. Ben görüyorum böyle bazı Trabzon'un taraftarlarda Bakasetas'a çok yoğun ilgi var. Tekniği çok üst düzey, fizik gücü yüksek, oyun anlayışı, görüşü gerçekten tam bir futbolcu. Futbol için yaratılmış derler ya. Futbol için yaratılmış bir oyuncu Bakasetas. Bu maçta benim dikkatimi çeken bir oyuncu da defansta Ahmetcan oldu. Bana şöyle söyleyeyim, Hüseyin Türkmen gibi değil. Hüseyin Türkmen'in çünkü çok kısıtlı yetenekleri. En son maçtaki hamlesinden de gördük bunu. Kırmızı kart pozisyonunda. Ama Hüseyin'den iyi ama hani Edgar'ya kadar iyi bir stoper olabileceğini düşünmüyorum. Fiziki açıdan da geliştirmesi lazım kendisini. Ama forma şansını buldu. Tabii ki bir Türk oyuncu.
Desteklemek lazım. Arkasında durmak lazım. Ancak böyle söyleyebiliriz. Ama Avcı'nın esas maçı koparan hamlesi bence Yusuf Sarı ve Abdülkadir Ömür hamlesi oldu. Orada bu ikili girdikten zaten 5 dakika sonra Cornelius'a penaltı yaptıran Abdülkadir Ömür'ün pasıydı. Ve Avcı'nın bu hamlesi belki de Trabzonspor'u cumartesiliğine de olsa bir liderlik hamlesi olarak yaptırdı. Ancak ben bunu geçen senede Malatya maçından beri söylüyorum. Trabzonspor'un öne geçtikten sonra zaaf noktaları çok fazlalaşıyor. Öne geçiyor, geriye yaslanıyor. Öne geçiyor, geriye yaslanıyor. Bu işi bırakması lazım. Öncelikle Uğurcan Çakır bu topu aldıktan sonra yere yatmaları daha dakika 20. Trabzonspor 1-0 önde. Karşında Barcelona yok, Juventus yok, Liverpool yok. Karşında Kayserispor var. Belki senin iki futbolcunun değeri kadar kurulmuş bir kadroya sen 1-0 öne geçtiğinde yere yatma hakkına sahip değilsin. Ben böyle düşünüyorum. Uğurcan'ı bu konuda çok eleştiriyorum ben. Oyuna topu hızlı sokması lazım. Mesela Nwakaeme'nin çok gevşek tavırları var. 60'tan 70'ten sonra mesela bu Kayseri maçında bulunan çok değişik hücumlar vardı. Ama Nwakaeme'ye bakıyorum. Gerçekten çok yavaş hareketlerle hani maçı nasıl olsa öndeyiz, hani bu şekilde bitiririz mantığında hareket ediyordu. Ona biraz biraz Djaniny eklendi. İşte ona biraz biraz Yusuf Sarı eklendi derken ya Trabzonspor çok çok rahat bitirebileceği bir maçı sırf bu öne geçtikten sonraki zaafları yüzünden az daha belki de beraberlikle bitirecek.
Anıl Hocam, Mete abimin bu eleştirilerine katılıyor musun?
Öncelikle arkadaşlar hoş bulduk. Bu sene Süper Birlik'te ben de varım. Umarım böyle güzel bir sezon olacak. Yani lig başladığı andan itibaren güzel bir sezon olacağı aslında belli. Onu en baştan söyleyelim. Yani dört büyük takım da iddialı kadro kurdu. İddialı giriş yaptı. Benim açımdan bunların başında gelen takımlardan biri Trabzonspor. Yani benim ikinci büyük favorim Trabzonspor. Birincisi diğer takımların sahip olduğu dertlere sahip değil. En büyük dert Avrupa. Onu söyleyeyim diğer takımlar için. Çünkü hem Avrupa öncesi hem Avrupa sonrası 3 takım da sorun yaşıyor. Fiziksel açıdan sorun yaşıyor. Tabii biz 8. hafta oynandı. Şu anda 8 haftanın değerlendirmesini yapmayacağız. Bu haftayı değerlendiriyoruz. Biz yeni başlayabildik. Rıfat sağ olsun öyle uygun gördü. Biz de 8. haftada değerlendirmeye başladık. Kendisine de selam olsun.
Selam bizden de selam.
Umarım bundan sonra aralıksız devam ederiz.
İnşallah.
Yani Trabzonspor herkese zevk veren bir oyun oynuyor ama bunun yanı sıra, zevk vermenin yanı sıra hani belki Trabzonlar çok alışık değildir, farkında da değillerdir. Şampiyon takımı oyunu oynuyor. Yani şampiyon takımının oyunu, oyuncu kalitesi böyle olur. Özellikle hücum anlamında. Yani Türkiye'de Süper Lig'i kazanmanın yolu hücumdan geçer. Hiçbir zaman defanstan geçmedi. Yani defans yapıp da şampiyon olan takım yok. Fenerbahçe'ye gelince bunu da konuşuruz. Yani burada bir mantalite hatası var Fenerbahçe'de. Bunu da konuşuruz. Türkiye Ligi'nde hücumla şampiyon olursun. Yani bir tane forvetin olur, çıkar 20 ve üzeri gol atar. Onun yanında da etkili ayakların olur. Evet, bu formülü çözmek de çok zor bir denklem değildir. Trabzonspor buna sahip. Yani Hamşik var. İnanamıyorsun. 34 yaşında ciğersiz gibi koşuyor. Yani takımın en çok koşanı oluyor. İnanılmaz teknik bir oyuncu. Yani hepimize zevk veriyor. Keyif veriyor izlerken. Nwakaeme zaten çok konuşmaya gerek yok. Bu ligde ben bir kanada Ghezzal'ı yazarsam bir kanada da onu yazarım. Cornelius bir Sörloth olur mu? Bu bir soru işareti. Bu bir soru işareti ama daha henüz erken. Onu da söyleyeyim.
Bitiriciliği çok zayıf görüyorum.
Bakasetas da
Bitiriciliği çok zayıf. Yani Mesela Kayseri maçının ilk dakikalarında iyi bir pozisyon yakaladı. Orta sahada aldı topu. Defans arkasına aldı. Driblingle çok iyi kat etti. Ama ya bitiricilik konusunda işte bir topu direkten döndü, iki topu da kaleciye nişanladı. İşte Sörloth böyle değildi. Sörloth az pozisyona girerdi ama çok gol atardı. Cornelius çok pozisyona giriyor ama az gol atıyor.
Ya ben bunun çözülebileceğini düşünüyorum bu arada. Yani bu biraz da şans işidir forvetlik. Yani vurursun, üstüne gelir vurursun, direkten döner, bazen forvetin böyle şeyleri olur. Yani ben top oynarken forvet oynadığım için oradan biliyorum.
Evet.
Denk gelmez, denk gelmez, denk gelmez, sonra bir açılırsın tutamazlar.
Evet.
Cornelius'tan ben böyle bir şey bekliyorum açıkçası. Çünkü takımın oyun yapısı da buna müsait. Yani arkasında oynayan ve yanında oynayan oyunculara baktığında yani Bakasetas asist yapar. Nwakaeme asist yapar. Djaniny yapar. Gervinho yapar. Böyle bir yani bunların önünde herkes oynamak ister. Cornelius da muhtemelen çok mutludur ve bence bu gol sorununu da aşar. Ancak Trabzon handikapını biraz önce aslında sen konuşurken ben Trabzonspor'un handikapını gördüm bu sene. Yani daha 30 hafta var ama en büyük handikapı aslında siz Trabzonsporlar anladığım kadarıyla. Yani namağlup bir takımdan bahsediyorsun. Onu konuşuyoruz. Bu hafta galip gelmiş, 2-1 yenmiş ama maç 6-1 de olabilirdi. Çok rahat 6-1 bitse de şaşırmayacağımız bir maç. Ama bir sürü mutsuz olduğun şey saydın. Huzursuz olduğun şey saydın farkındaysan.
Biz tehlikeyi önceden görüp ona göre hareket ediyoruz. Tehlikeyi önceden görmek çok önemli. Ava giderken avlanmamak için avcıyı uyarıyoruz.
Tamam da takımınızdan biraz keyif alın. Yani takımınız gerçekten çok iyi oynuyor. Hücum futbolu oynuyor.
Doğru.
Bu zaten bütün futbol severlere keyif veren oyundur. Bu yüzden buradan biraz daha keyif almanız lazım. Ya bu Trabzon maç kaybedecek yani. Trabzonspor'un namağlup şampiyon olmayacak. Hiç kimse yani hiçbir takım bu sene namağlup şampiyon olmayacak. Maçta kaybedecek Trabzon.
Doğru.
Hatta kötü oynayacak. Belki de en iyi oynadığı maçı kaybedecek. Futbol bu yüzden güzel bir şey. Yani işte Beşiktaş Adana Demirspor maçını gördük. Ben sahadaydım. Benim için inanılmaz bir şeydi. Çok üzüldüm ama maçtan çıkıp eve yürürken şunu düşündüm. Futbolu bu yüzden seviyoruz. Yani Beşiktaş her maçı kazanacak olsa büyük ihtimalle izlemeye, yani yine giderim izlemeye de her maçı kazanacak olsa olsun yani o kadar keyif almazdık.
Evet.
O kadar takip etmezdik. Öyle söyleyeyim bu oyunu.
Doğru. Doğru.
Trabzonspor elbette puan kaybedecek. Elbette hata yapacak oyuncular. Elbette her oyuncunun bazı defoları var. Ama yani namağlupsün. Galatasaray maçında geriye düşüyorsun. İşte Abdülkadir'i ıslıklıyorsun. İşte İsmail Köybaşı öyle ya da böyle.
Sahaya iniyor.
Ben de çok beğenmem ama bir şekilde sol bekin senin. İşte Trondsen iyileşirse muhtemelen onu oynatacaktır. Yerli kuralını çözdüğünde. 8+3'ü çözdüğünde yani.
Dance falan, evet. Devşirme futbolcular.
Trondsen oynayacaktır zaten.
Evet.
Ama sen İsmail Köybaşı'na da bir şekilde mahkumsun. Artık kadro kurulmuş. En azından devre arasına kadar oynayacak bu oyuncu. Yani sen bu oyuncunun her yaptığı hatada ıslıklarsan bu oyuncuyu kaybedersin. Bu oyuncudan alacağın verimi de düşürürsün. Bu yüzden Trabzonspor'un bence bu seneki en büyük önündeki engel taraftarı. O yüzden deplasmanda maç kaybetmiyor. O yüzden deplasmanda daha rahat oynuyor takım. Daha çok pozisyona giriyor. Kendi evinde risk almıyor bazı oyuncular. Islıklanma korkusuyla. Ama bu haftaki maçta da işte gördüğümüz gibi Kayseri maçı değil mi? 6 olurdu bu maç yani. Hani Cornelius'un biraz şansı yanında olsa, Djaniny tırnak içerisinde zevzeklik yapmasa o son vuruşta 6 olurdu çok rahat bu maç.
Evet. İşte aslında şöyle bir durum var Anıl Hocam. Şöyle kritik bir durum var. İşte 6-1 olacak maç eğer 2-2 bitseydi işte taraftar buna olan tepkisini tamam birazcık yüksek tonajdan bildiriyor ama en azından bu futbolculara bir sarsılarak kendine gelme iklimi uyandıracaktır diye düşünüyorum. Trabzon doğuştan böyle. Trabzon şehri kuruluşundan beri böyle. Yani biraz kanı hızlı akar, kanı deli akar. Onun için zaten Karadeniz biliyorsun biraz dalgalıdır. Bu insanların karakterine de yansımış. Onun için futbolcuların, taraftarların bu tepkilerini bir şekilde artık menajerleri mi anlatacak, yöneticiler mi anlatacak, Trabzon'da doğup büyüyen, Trabzon'a hizmet eden futbolcular mı anlatacak? Ama bunları birileri onlara anlatacak. 6-1 bitmesi gereken maç 2-2'nin eşiğine gelmeyecek. Biz bu taraftayız. Sanki hani bir holigan Trabzon taraftarı gibi konuştum. Hani dinleyicilerimiz de kusura bakmasınlar ama Trabzonlu futbolcuların uyarımızı inşallah hani ileriki haftalarda dikkate almış şekilde sahaya çıkmalarını bekliyoruz. Özellikle dediğim gibi Cornelius, Djaniny, Nwakaeme de bunlara dahil. Son vuruş, bence son vuruş idmanlarını çok çok daha dikkatli yapmaları gerekiyor.
Cornelius, Djaniny, Nwakaeme akıllı olsun diyorsun yani. Bu aradan şeyi verdi, ultimatumu verdik yani. 8.
<laughs> Evet, kesinlikle, kesinlikle.
haftadan bu ultimatum verildi.
Ultimatomu verdik.
Abi Mete abi yine bir taraftar duygusuyla biraz coştu. Onu söyleyebilirim. Ama şimdi Anıl hocam Mete abiyi bir taraftarlıkla suçladı. Bakalım Beşiktaş'taki Anıl hocamın görüşleri ne olacak? Onu çok merak ediyoruz. Şimdi Beşiktaş'ta çok iyi top oynuyor ama eleştirileri nasıl olacak?
Evet.
Beşiktaş Sivas maçına bayağı bir eksikle çıktı. Zaten Ajax deplasmanında da öyleydi. Ama gençlerine güvenerek, özellikle Güven'in attığı iki muhteşem golle belki de ligin en güçlü takımlarından Sivas'a karşı 2-1 kazanmayı bildi ve yoluna devam etti. İyi oyuna karşılık Anıl hocam eleştirilerin neler olacak?
Kürşat, söylediğin şeye geleyim. Yani zaten ben objektif yoruma inanmam. Yani özellikle futbolda inanmam. Hepimiz bir takım tutuyoruz. Herkes bir takım tutuyor. İzlerken de objektif izlemiyoruz. Konuşurken de objektif konuşamayız, olamayız. Çünkü bu şeydir ya, bir aşk, bir sevdadır. Yani sevdiğin insana karşı da objektif olamazsın ya bu hayatta. Onu daha iyi görürsün. Hep güzelliklerini görürsün. Güzel şeylerini hatırlarsın. Ne bileyim işte unuttum unuttum dersin. Kitabın içinden bir tane not çıkar, tamam mı? Bir bakarsın unutmamışsın. Yani o objektiflik kaybolur bir anda. O yüzden Kürşat'ın, senin de işte Trabzonsporlu olman normal. Mete'nin Trabzonsporluğu da normal. Bu işi böyle bakmak da normal. İlk başta onu söyleyelim. Tabii olabildiğince kendimizi de eleştirme. Yani realist bir şekilde görmeye çalışıyoruz biz futbolu. Ama onun dışında taraftar olmakta ya da taraflı olmakta hayatın hiçbir alanında bence bir sorun yok. Hemen Beşiktaş-Sivas maçına da bağlayayım buradan. Şimdi ben İstanbul'da olabildiğince her maça gidiyorum. Olabildiğince derken aslında her maça gidiyorum. Ama bu maça gidemedim. Hemen ilginç bir şey söyleyeyim. Çünkü Adana Demirspor maçındaki gözlemci tam tamına 51 bloğa, stat'taki 51 tane bloğa ceza verdi ve sevk etti PFDK'ya. O yüzden de bütün bloklardaki seyirciler ceza aldı. Yani stadyumun hepsi. Adana Demir maçındaki herkes cezalıydı. O yüzden bu maça gidemedik biz. Sivas maçına bilet alamadık.
Sahaya cisim mi atıldı Anıl Hocam? Sahaya
Hayır.
Şey yazıyor, küfür ve çirkin tezahürattan dolayı sevk edildik.
62-22 işledi yani.
Ama nasıl bir işleme bu? Yani suç dediğimiz şey şahsidir. Şimdi ben küfür etmediysem benim suçum ne?
Evet.
Benim tribünümden...
Passolig'e niye dönüldü hocam? Passolig'e bunun için dönüldü. Bireysel olacak ceza. Yanlış yapan ceza alacak diye dönüldü. Ama böyle toplu uygulamalar yapılacaksa Passolig'de kalksın o zaman.
Tabii ya, ne gerek var ki o zaman? Yani sen bütün tribünü kapatıyorsan küfür edildi, bütün stadı kapattım de olsun bitsin. Yani bu yüzden maça gidemedik. Bunu hukukçular muhtemelen şeydir, bundan daha yanıdır ama suç şahsidir. Yani burada bir suç varsa disiplin kuruluna sevk etmeyi gerektirecek.
Evet.
Kim küfür ettiyse Passolig kartını zaten bu yüzden oturduğumuz yerler belli, kameralar var statta. Tespit edersin, bireysel olarak cezayı verirsin. O insanlar bir sonraki maça gelmez ama ben gidemedim mesela. Benim olduğum tribün ceza aldığı için.
Evet.
Ben başta oradan başlayayım. O yüzden de stat'tan izleyemedim bu maçı.
Evet.
Televizyondan izledim. Beşiktaş'a gelecek olursak tabii Beşiktaş bu sene en büyük sıkıntısı eksikler ve sakatlıklar üst üste geldi. Sergen Hoca'nın da biraz şanssızlığı. Çünkü Beşiktaş bu sene Süper Lig'in çok üstüne bir kadro kurdu. Yani ilk gittiği maçlardan bu yana, ilk haftadan bu yana şunu çok açık söyleyebilirim. Sahaya çıktığında, takım topu aldığında 1-0 önde de olsa, 1-0 geride de olsa, 2-0 da geride olsa takım oyununu izlediğinde şunu hissediyorsun. Bu takım birbirini çok iyi tanıyor. Geçen seneden kalan kemik oturmuş kadro var. Bunun üzerine eklenen çok iyi oyuncular var ki Pjanic, yani bir gün bence Pjanic dosyası yapalım.
Evet.
Ben size Pjanic dosyası anlatayım. Yani 90 dakikada neler yapıyor?
Evet.
Toplu ve topsuz neler yapıyor? Bunu iyice bir incelemek lazım, irdelemek lazım. Bu yüzden yani Beşiktaş zaten ligin üstünde bir kadrosu var. Buyur Kürşat, bir şey söyleyecek.
Mete abi gör gör. Adam Pjanic dosyası yapıyor. Sen bütün futbolcuları öldürdün burada. Buyur Anıl Hocam.
Şimdi Nasrettin Hoca'nın bir hikayesi vardır. Oğluna testiyi götür der. İlk önce tokadı vurur. Hani niye vuruyorsun? Önceden vurayım. Sonradan vurmanın çok manası yoktur. Biz ilk önce kazaya uğramadan bu işleri bir temizleyelim diyoruz. Şimdi ben arada madem söz bana sataşıldı. Ben o zaman şöyle bir soru sorayım. Hem Anıl Hocama hem sana. Son bir ayda Beşiktaş'taki en çok çalışan isim kim diye sorayım ben size. Tahminlerinizi bir alabilir miyim?
Evet, son bir ayda değil de son 5 yılda en çok çalışan için isim Atiba yani.
Atiba Hutchinson. Kürşat tercihin?
Evet.
Sergen Yalçın abi.
Sergen Yalçın. Valla ikiniz de bence bilemediniz. Bence Beşiktaş'ta özellikle son bir ayda en çok çalışan isim Tekin Kerem Ülkü ve Murat Çevik.
Kim bunlar?
Kim bunlar?
Bunlar Ghezzal'ın ve Pjanic'in şeylerini yetiştiren değil mi abi?
Anıl Hocam. Kim bu?
Evraklarını yetiştiren.
Hayır, hayır arkadaşlar. Bunlar Beşiktaş'ın sağlık çalışanları. Kulüp doktoru ve sağlık ekibi. Yani arkadaş şimdi ben Beşiktaş'taki bu sakatlıkları inceledim. Şimdi Anıl Hocam çok güzel söylüyor. Pjanic ama Pjanic'i doğru düzgün göremedik. Doğru düzgün izleyemedik. İki maç üst üste şöyle Pjanic'i bir 90 dakika izlesek biz de anlatacağız. Bir kitapta biz yazacağız ama Pjanic'i göremiyoruz ortada. Şimdi
Valla çok güzel bir yere değiniyorsun burada. Bu arada onu söyleyeyim. Yani takım Süper Lig'in üzerinde, tırnak içerisinde Şampiyonlar Ligi kadrosu kurmuşsun. Sergen Yalçın'la anlaşmışsın.
evet.
Taraftar Sergen Yalçın'a bayılıyor. Geçen seneki işte şampiyonluk kutlamaları pandemi dolayısıyla tam olmadı. Aslında bu sene lig maçları oynanırken şampiyonluk kutlaması yapılıyor bir yandan. Geçen senenin şampiyonluğu kutlanıyor.
Evet. Evet.
Zemini görseniz utanırsınız. Yani bak bunları sayıyorum.
Gerçekten.
Böyle bir kulüp yapılanmasına giriyorsun. Bu kadar para harcıyorsun. Beşiktaş'ın yani Vodafone Park'ın zemini gerçekten futbolcular koşarken arkalarından çim yükseliyor arkadaşlar. Gerçekten hani at yarışında olur ya, at koşarken arkasından kum sıçrar.
Görüyoruz.
Öyle çim yükseliyor.
Evet, evet.
İnanılmaz, inanılmaz bir şey yani. Bunu yapamamak da ayrı bir başarı yani. Bunu becerememek, atıyorum Ghezzal'ı transferini halledebilip işte Galatasaray'la orada bir savaşa girip bunu kazanıp Rozier konusunda bunu kazanıp stattaki çimlere bakamamak ayrı bir beceri. Bunu söyleyeyim.
Şimdi stat'taki çimler bir etken. Şimdi ben ikinci etken olarak da 15 sakatlık, Ajax maçından önce 15 sakatlığı vardı Beşiktaş'ın. Hem de A takımdan ilk 11'den 9 oyuncusu sakattı Beşiktaş'ın. Şimdi baktım ben bunlara, 15 sakatlığın 8'i adale sakatlığı. Şimdi bu zeminden de olabilir. Acaba dedim kondisyoner, yani fiziksel performans antrenörü dediğimiz, acaba orada bir problem mi var diye baktım. Orada da kimi gördüm? Stefano Marrone. Marrone 2008-2009'da Tayfur Havutçu ile beraber şampiyonluğu kazanan ekibin kondisyoneri.
Geçen sene de oydu.
Sergen Hoca ile Alanya'da beraberlerdi. Buraya da devam eden süreçte geldiler, hizmet veriyorlar. Acaba dedim hani fazla yüklemeden dolayı futbolcuların bu tarz adale sakatlıkları çoğaldığı zaman ilk eleştirilecek kişi kondisyoner olur. Tabii doğru Avrupa ülkelerinde olur bu. Dediğin gibi zemin kusursuz olur. Hani sadece kondisyonere yüklenilir. Ama dediğin gibi burada belki zeminden kaynaklı bir problem de olabilir ama zemini düzgün olan 3 tane stat sayamazsın zaten Türkiye'de.
Ya ben Beşiktaş'taki bu sakatlık sorununun iki tane temel sebebi olduğunu düşünüyorum bu arada. Senin dediğine paralel bir şey söyleyeceğim. Hani bu adale sakatlıkları niye oluyor? Yani bu kondisyon niye aslında kaldırmıyor? Birincisi zemin, evet. Ama ikincisi de futbolcuların kendine iyi bakmaması. Yani futbolcuların kendine bakması sadece idman yapmakla, ne kadar idman yaptığınla ilgili bir şey değil. Kondisyonerin de burada yapabileceği bir şey yok. Futbolcunun normal hayatına kendine nasıl baktığı bir şey değil. Yani baktığıyla ilgili bir durum var burada. Beslenmesine dikkat ediyor mu? Uykusunu düzgün alıyor mu? Antrenman dışındaki çalışmalarını yapıyor mu? Özel hayatını nasıl yaşıyor? Bazı zararlı maddelerle ilişkisi nasıl? Bununla çok ilgili bir şey. Bunu söyleyeyim. Hani şu anda yakından hani futbolcularla da biraz tanışma fırsatım olduğu için onların da bana verdiği bilgiyle aslında bunu biraz söylüyorum. Bir futbolcunun adelesi sürekli atıyorsa bu sürekli zeminden ya da kondisyonunun eksik olduğundan dolayı değildir. Mesela Fenerbahçe'deki İrfan Can örneğini böyle vereceğiz yani. Fenerbahçe'ye geldiğinde konuşacağız.
Evet.
Bu futbolcunun kendisine bakmamasıyla ya da düzgün bakmamasıyla ilgili bir şey. Beşiktaş'ta da ikinci sebep olarak bunu sayabilirim. Bunun da arkasında şöyle yatıyor. Sergen Yalçın'ın mantalitesinin de etkisi var. Sergen Yalçın biraz rahat bir teknik direktör. Yani eli sopalı teknik direktörlerden değil. Yani mesela Fatih Terim başka bir tarzdır. Sergen Yalçın tam tersi. Sergen Yalçın futbolcunun özel hayatında ne yaptığını hiç karışmaz. Sergen Yalçın sahaya bakıyor sadece. Diyor ki sahada ne yapıyor? Benim işime yarıyor mu? Benim işimi çözüyor mu? Buna bakıyor. Sergen Yalçın böyle bir teknik direktör olduğu için sakatlıkların bir kısmı da oradan geliyor olabilir. Ama sakatlara da bakınca yani Ajax maçında Vida, Alex Teixeira, Necip, Atiba, Larin, N'Koudou, Montero, Pjanic, Mehmet Topal, Ghezzal, Wellington. Kaleye bir tane kaleci koy, bu takım şampiyonluğu oynar Türkiye. Kaleye bir tane kaleci koy.
Sahaya çıkarsa oynar.
Sahaya çıkarsa oynar tabii ki ama.
Yani diyorum ya, bu sakatlarda kaleye bir tane kaleci koy ortalama.
Evet.
Ortalama dediğim mesela Ertuğrul Taşkıran değil, onu söyleyeyim. Ortalama bir kaleci koy. Bu saydığım sakatlar şampiyonluğa oynar. Öyle söyleyeyim.
Tabii tabii kesin.
Ve yani Sivas maçına döneyim buradan. Biraz belki uzat. Şimdi Sivas maçında Vida döndü. Alex Teixeira ile Necip de sonradan oyuna girdi. Ama yine eksikler çoktu. Ve şöyle bir şanssızlık var. Sivasspor Avrupa'dan döndüğünde, yani fizik olarak yorgun olduğunda oynamak isteyeceğin en son takımlardan biri ligdeki. Yani çünkü fizik gücü çok yüksek Sivasspor'un.
Çok.
Yani inanılmaz temaslı futbol oynuyorlar. Ve bu yüzden de aslında bir şanssızlıktı bu. Ama Beşiktaş kendi evinde gerçekten başka futbol oynuyor. Başka bir inandırıcılığı var. Yani galip geleceğini inandırıyor. Karşı takımı da inandırıyor. Yani Beşiktaş'ın sahasına gelenler biraz geçen senenin de etkisiyle biraz çekinerek oynuyorlar açıkçası. Çünkü takımın mantalitesi şu. Yani 3 atıp durmayı düşünmüyor. 4, 5, 6 yani.
Evet.
Çünkü zaten Sergen Yalçın'ın mantalitesi de bu.
Dünyada belki de bir ilk herhalde bir futbolcuyu sakatladınız. İnönü'deki taraftar Timo Werner'in adam <laughs> kulağını sağır ediyordunuz az daha. Yani Beşiktaş taraftarının böyle de hani fiziksel de bir baskısı var. Hani sadece tezahürat, atmosfer değil, işin fiziksel boyutuna da etkisi olmaya başladı. Öyle de güçlü bir taraftar kitlesi var. Ve tabii ki bize göre, Trabzon taraftarına göre biraz daha da futbolun dinamiklerine çok ters düşmeyen yorumları var. Bizim biraz daha belki ters düşüyor olabilir.
Yumuşatarak söyledin. Hadi ben de sertleştirmeyeceğim burayı. <laughs> Gelelim Sivas maçına. Yani Sivas maçı ben hafta içi bakarken biraz Rıza Hoca'ya baktım tabii. Rıza Hoca benim için çok özel insanlardan biridir. O Beşiktaş'ın o öz kaynak dönemini az çok hatırlayanlar için ben sonundan yakaladım. Ama birazcık araştıranlar için inanılmaz bir insandır. Rıza Çalımbay Beşiktaş dışında hiçbir takımda oynamamış bir oyuncu. O bayrak oyuncu dediğimiz yani Totti, yani Beşiktaş'ın Totti'sidir aslında.
Evet.
494 kere Beşiktaş forması giyiyor. Yani yaklaşık 500 kez. 20 tane kupa kaldırıyor. Kaptan, atom karınca lakabı, istikrar abidesi, her zaman disiplinli. Yani Metin Tekin anlatır onu, Feyyaz anlatır mesela bazı belgesellerde. Herkes onun için şey der yani. Antrenman en önce gelir, en son çıkar. Her zaman disiplinlidir. Çünkü onun başarılı olmaktan başka bir şansı yoktur. Yani bir apartman görevlisinin çocuğudur. O yüzden başarılı olmanın dışında başka bir şansı yoktur hayat. Ve inanılmaz bir Beşiktaş aşığıdır. Ve futbol biraz işte burada hayata benziyor. Yani her aşk her zaman karşılık bulmuyor. Bazen yanlış zamanda aşk karşına çıkar ya. Rıza Hoca için bir kere karşısına çıktı bu aşk 2005'te. Çok kısa bir süre
Ayıp ettiniz orada. Rıza hocama çok ayıp ettiniz.
Beşiktaş'ın başına geldi. Tabii ki yani Türk futbolunun en başarılı isimlerinden biri o zaman Beşiktaş'ı yönetti. Beşiktaş'ın başkanıydı biliyorsunuz. Yıldırım Demirören.
Evet.
Ve Rıza Çalımbay'a mükemmel bir kadro sundu. Yani işte forvette Ailton 120 kilo falan. O kadroyu hatırlayın. İşte Carew'i gönderdi forvetten. John Carew'i gönderdi. Yerine Ailton'u getirdi. Zaten sonraki dönemlerinde işte federasyon başkanlığında falan Türkiye milli takımımız uçtu biliyorsunuz. Türk futbolu çok yükseldi o dönemde. Yıldırım Demirören döneminde bir buluşmuştu Beşiktaş'la. Çocukluk aşkıyla, hayatının aşkıyla ve kısa sürdü bu. İşte bazen aşklar kısa sürebiliyor çünkü doğru zaman olmuyor. Ama bu gerçek aşkların ben bir zaman doğru zamanda tekrardan bir araya geleceğini düşünüyorum. Yani Rıza Çalımbay bir gün yine Beşiktaş'ın başına gelecek ve Beşiktaş'ı şampiyon yapacak. Yani bunu çok hak ediyor. Bunu çok istiyor. Ama inanılmaz da Profesyonel bir insan yani. Çıktı, Sivasspor çok güzel top oynadı bence. Yani kıran kırana bir maç oldu. Bu maç çok ortadaydı. Güven inanılmaz bir gol attı 32. dakikada. Yani hani Güven Yalçın belki ayrı bir parantez açılır.
Evet.
Almanya altyapısından, Leverkusen altyapısından geldi Beşiktaş'a.
Evet.
3-4 yıldır da Beşiktaş'tan. Yeni de oyuncu değil ama Güven Yalçın'da bir takım oyunu eksikliği var. Yani takım oyununu oynayamıyor. Yoksa bireysel olarak yetenek sorunu yok. Ama ne zaman pas vereceğini, ne zaman şut çekeceğini bilmiyor. Yanlış zamanda şut çekiyor. Yanlış zamanda pas veriyor aslında. Bunu öğrenebilirse Sergen Yalçın da bunun için çok doğru bir adres. Yani hücum futbolunu öğretme açısından çok doğru bir adres. Güven Yalçın bu takıma ikinci forvet olarak her zaman katkı sağlayabilir. İnanılmaz bir gol attı. Belki işte jeneriklik gol, yılın ilk 3 golü, 4 golü, 5 golü arasına girecek bir gol attı.
İki golü de. İki golü de.
İki golü de çok iyi tabii. Ama birincisi bir ayrı hani şu Cenk Tosun'un Benfica'ya attığı gol, gole benzeyen bir goldü.
Tabii o. Evet. O bir tık daha zor bir goldü. Cenk'in attığı.
Tabii ya Beşiktaş varsa olay bitmez yani. İşte böyle mükemmel bir gol attık. 10 dakika geçti. Sergen Hoca, Sergen Hocalığını yaptı.
<laughs>
Bu olacak yani. Sergen Yalçın senin teknik direktörünse hani bu olacak. Onu söyleyeyim. Hani şeye gerek yok. Ben şey de yapmayacağım. İşte Sergen Hoca demişti beni 3-5 haftaya atarlar, hedef gösterdiler de beni attılar. Öyle bir şey yok. Yani sahadaki topa geldim, vurdum öyle ya da böyle. Yani evet, faul verilmedi. Altı üstü faul verilmedi. Her faul verilmediğinde sahaya girip topa vuracaksak yandı gülüm keten helva yani. Öyle böyle bir ligi bitiremeyiz zaten.
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle.
Bu sebeple yani çok haklı bir kırmızı kart gördü Sergen Hoca. Burayı konuşmaya gerek yok. Bu kendisinin ders çıkarması gereken bir konu.
Bence de. Evet.
Rıdvan'a dikkat çekelim. Yani Rıdvan bu senenin başından bu yana çok iyi bir performans sergiliyor. 2 gol attı. Bu maçta da kendi kalesine gol attı ama düşmedi. Ve taraftar çok seviyor Rıdvan'ı. Her maçta inanılmaz destek veriyorlar.
Evet.
Ve ikinci golde de güzel asist yaptı. Güven'e güzel bir top kesti. Ama Beşiktaş taraftarı işte 2-1'den sonra 3'ü çok aramadı Beşiktaş.
Orada
Aramadı derken çıktı ama çok pozisyon bulamadı aslında. Sivasspor o şeyi vermedi. Yani o ileriye çıkayım, defansı biraz boş bırakayım olayını yapmadı. Kontrollü gitti. 82. dakikada da yani verilmiş sadakalar, işte muhtemelen Cuma günü Beşiktaşlı taraftarların verdiği sadakaların geri dönüşü oldu. Öyle söyleyeyim.
evet.
Oradan bir geri dönüş oldu ve Pedro Henrique yani boş kaleye topu gönderemedi.
Vuramadı.
Vuramadı. Topa vuramadı yani.
Vuramadı yani.
Ve 2-1 bitti maç. Ama esas olan şey şuydu yani bu kadar eksikle ve milli arada bu eksiklerin neredeyse tamamı dönecek. Sivas gibi bir takımla oynuyorsun. Avrupa'dan dönmüşsün, yorgunsun. Büyük bir mücadele vermişsin. 3 puanla milli araya girdin. Beşiktaş için şunu söyleyebiliriz bundan sonrasına dair. Ben Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzonlu olsam Beşiktaş Avrupa'dan elenmesin derim. Öyle söyleyeyim. Elenmesin istiyorum. Çünkü bu takım ideal kadro, sakatlıksız kadroyla kalan maçlarının hepsinin favorisidir.
Evet.
Yani çıktığı her maçın favorisidir Beşiktaş. Öyle söyleyeyim. Yani hangi takımla nerede oynuyorsa oynasın bu kadroyla, bu oyunla futbol belli olmadı.
Katılıyorum, doğru.
İşte Adana Demirspor maçını gördük ama her maçın favorisi olarak çıkar sahaya. Bunu söyleyeyim. Beşiktaş taraftarı mutlu. Yani işte maç öncesi çarşıya gittiğinde bunu görebiliyorsun. İşte Adana Demirspor maçı sonrası da yani ben çarşıdan geçtim. İnanılmaz bir maç döndü. Balotelli'ye kızgınlık vardı. Öyleydi, böyleydi ama tarafta herkes şuydu yani. Biz bu ligi götürürüz. Bu takım bu ligin çok üzerinde hissettiriyor Beşiktaş. O yüzden de Beşiktaş için her şey yolunda gidiyor. Milli araya da keyifler yerinde girdi deyip bağlayalım.
Şimdi araya ben şöyle gireyim. Bir iki cümlem var Beşiktaş için.
Bence Beşiktaş için sakatlıklarda önemli olan unsur şu oldu. Gençleri görme fırsatı yakaladık. Anıl Hocam. Nereden görecektik biz Serdar Saatçı'yı? Nereden görecektik biz Can Bozdoğan'ı? Onları da izleme fırsatı bulduk. Rıdvan'ı bu kadar geniş geniş seyredebilme fırsatı bulduk. Mesela Rıdvan'a bazı Beşiktaş taraftarları tepki gösterdi. Golde vurdu. Rıdvan orada fazla mücadelesinin etkisini gördü. Kendi attığı golde. Yani kademe anlayışı. Kademeye girdi. Adamla beraber ceza sahası penaltı noktasına kadar geldi. Orada ters bir top dediğin gibi. Yani nasıl ki forvet atamaz atamaz birden atmaya başlar. İşte topu uzaklaştırmaya çalışırken kendi kalesine bir gol attı. Ama hemen bunun yani resmen hıncını aldı. Müthiş bir orta. Güven'in tam kafasına gelen bir orta. Güven de çok estetik vurdu. Ama ben şunu söylüyorum. Beşiktaş'ta bu kadar sakatlıklar olmasa ne Güven'i, ne Can'ı, ne Serdar'ı bu kadar fazla görebilme şansımız yoktu. Ben onun için mutluyum.
Bu saydıkların arasında bir tek belki Can'ı görebilirdik. Çünkü işte bizim böyle Beşiktaş muhabirlerinin söylediği bir şey.
Evet.
Sergen Yalçın Can'ı çok beğeniyor. Yani sezonun başından bu yana çok beğeniyor. Kendisi de bir solak, Can da solak.
Evet.
Can'ı çok beğeniyor, tutuyor da. Ama tabii Beşiktaş orta sahasına bakıyorsun yani. Şimdi Can orta sahada Pjanic, De Souza, Teixeira, Atiba var.
Pekala. Zor.
Yani bunları kesip de Can'ı oynatmak da başka bir şey yani. Ama lig uzun.
Zor.
Türkiye Kupası var, Avrupa maçları var. Rotasyon illaki olacak. Atiba zaten artık 38 yaşında. Hani Atiba'nın 40 maç oynamasını beklememek lazım. Salih Uçan
Atiba'nın temposu çok düşük hocam. Atiba'nın temposu artık ben yani mesela son sakatlanmadan önceki bir iki maçında çok eleştirilerde de bulundum. Yani Atiba'nın temposu çok düşük. Yani eski Atiba değil. %100 isabetli paslarla oynadığı maçları hatırlıyorum. Nerede o Atiba? Yani 92 pas atmış, 92'si isabetli falan. Hani defansif hani baskı, kesme, pas arası yapma olaylarını geçtim.
abi
Yani bir de hani çok isabetli oynardı ama Atiba artık tabii 38 yaşın vermiş olduğu şeyle artık şeyini yaşıyor. Son zamanlarını yaşıyor.
adam düşün yani benden 4 yaş büyük.
Benden de.
Serdar Saatçı'nın babası olabilecek yaştan öyle. Cidden hep biyolojik olarak babası olur yani istese.
Hemen hemen. Olur, olur, olur. Aynen öyle.
Yani o yüzden Atiba'dan ne beklediğine bağlı işte. Düzgün şeyler beklersen, beklentiyi sınırlı tutarsan Atiba bunları karşılar.
Evet.
Ama sen Atiba'dan 3 sene önceki performansını beklersen yanılırsın. Demek istediğim bu.
Yanılır.
İşte Trabzon için de demek istediğim buydu aslında. Yani Abdülkadir Ömür'den sen Messi olmasını beklersen yuhlarsın.
Evet.
Abdülkadir Ömür Messi değil. Ama Abdülkadir Ömür çok yetenekli bir oyuncu. Oyunu değiştirebilecek bir oyuncu. Ama Messi değil yani. Onu bekle. Her topta çalım atıp geçmesini, pozisyona sokmasını, bir asist yapmasını beklersen o zaman beklentilerin karşılanmaz ve sen mutsuz olursun, ıslıklarsın. Bu aynı şey işte Atiba için de geçerli. Atiba'dan beklentiyi bilmek lazım artık.
Doğru.
Beşiktaş yani çok konuşuruz, daha çok konuşacağız. Ben bırakırsan sabaha kadar konuşurum ama Sergen Yalçın Can Bozdoğan'ı tutuyor, onu söyleyeyim. Yani rotasyonda Can Bozdoğan'ı kesinlikle kullanacaktır. Serdar da bu şansı çok iyi değerlendirdi bence iki maçta. Artık hani Beşiktaş'ın defans hattında bir eksik olduğunda, bir cezalı olduğunda, bir sakat olduğunda Montero ile beraber ilk akla gelen artık Serdar'dır. Yani Necip'i oraya çekme, Mehmet Topal'ı oraya çekme fantezisinden vazgeçilir artık.
Şükürler olsun.
Mete abi ve Anıl hocamı dinlerken şunu fark ettim.
Mete abi daha çok Trabzonsporlu'nun verdiğiyle bir hırçın konuşurken ve eleştirirken Anıl Hocam Beşiktaşlı'nın verdiği romantizm ve aşkla konuşuyor. Ve takımına <laughs> mesela Rıza Çalımbay'da o aşkı konuşurken ben Vitor Pereira ve Fenerbahçe geldi aklıma. İşte 2016
Evet.
Kürşat'cığım ama Beşiktaş aşkın takımıdır yani, onu söyleyeyim yani. Beşiktaş her zaman romantizm ve aşkın takımıdır.
yani
Yani üçüncü olur, üçüncülüğe beste yazar Beşiktaş taraftarı.
öyle.
Evet.
Trabzonspor ikinci olur, şampiyonluğu oynar. Yine bir hırs ve eleştiri okları. Ve şunu gördük ki patrona burada bir çağrıda bulunuyorum.
Tamam, konuşalım.
Bizi geç başlattığı için bu kadar fazla konuşmaya ihtiyacımız oldu. Buradan da patrona bir mesaj verelim. Değerli yorum.
Patrona ceza kestik.
Aynen, patrona çok büyük bir ceza kesmemiz de gerekiyor. Anıl Hocam ve Mete abim, değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok keyifli bir program oldu diye düşünüyorum. 8. haftayı değerlendirdik. Önümüzdeki haftada 8 haftanın bir değerlendirmesini yapıp programlarımıza devam edeceğiz. İnşallah dinleyicilerimiz de büyük bir keyif almıştır. Çünkü biz büyük bir keyif aldığımızı düşünüyorum. Daima sporla kalın diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.